Osmanlı Devleti'nde geleneksel etkinlikler orta oyunu, meddahlık, güreş, okçuluk gibi faaliyetlerden oluşmuştur. Ancak Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde batılılaşma hareketlerine bağlı olarak eğlence, kültür, sanat ve sporda değişimler gözlenmiştir. Tiyatroyu seven bir padişah olan ikinci. Abdülhamit, Yıldız Sarayı'nda sık sık tiyatro etkinliklerine yer vermiştir. Bunun dışında ikinci. Abdülhamit döneminde opera gösterilerine de yer verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı kültürü İslam kültürü ile şekillenmiştir. Şimdi bu bilgiler Osmanlı'nın Batı kültüründen etkilendiğini gösteriyor. Batılılaşma diyor. Tiyatro, opera bunlardan mı? Bunlar bize Batı'dan geldi. Yani şuna ulaşamayız. Aslında cevaba ulaştık. Cevap A diyebiliriz. B. Osmanlı'da Batı yanlısı yenilikler yapılmıştır. Evet, ulaştık. C. Güzel sanatlar devlet idaresi tarafından desteklenmiş. İkinci Abdülhamit Yıldız Sarayı'nda sık sık tiyatro etkinliklerine yer vermiş. Bu devlet idaresinin desteklediğini gösteriyor. Osmanlı kültürünün yeniliklere açık olduğunu görüyoruz. Ve geleneksel kültür faaliyetleri eski önemini kaybetmiş. Neydi o geleneksel kültür faaliyetleri? Orta oyunu, meddahlık gibi. Buradan cevabın A seçeneği olduğunu görüyoruz. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda görülen yukarıdaki bu gelişmelerden hangilerinin Batı kaynaklı olduğu söylenebilir? Şimdi hangileri Batı kaynaklı? Klasik müzik Batı kaynaklı, opera ve tiyatro Batı kaynaklı, Osmanlı sanatında portre yapımı, yani senin resmini yaptırıyorsun. Birisinin karşısına geçiyorsun, ressamın karşısına portreni, resmini yaptırıyorsun. Bu da Batı kaynaklıdır. İslam kültüründe böyle bir şey yoktu. Cevap bir, iki, üç E seçeneği. on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'da elektrik ve gaz kullanılarak şehrin aydınlatılması sağlanmıştı. Ayrıca İstanbul'da yollar genişletilmiş, yaya kaldırımları yapılmıştır. Bunun yanı sıra Osmanlı halkından Avrupa tarzında giyimin de değiştiği görülür. Karagöz, orta oyunu gibi geleneksel etkinlikler yerine tiyatronun öne çıktığı görülür. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı kent yaşamı ile ilgili durumlarından hangilerine ulaşılır? Bir, Batı etkisinin görüldüğüne ulaşırız. İşte mesela tiyatro, orta oyunu terk edilmiş, tiyatro gelmiş. Elektrik, gaz kullanılmış, yollar genişletilmiş. Bunların hepsi Batı'nın etkisiyle oldu. Bunlar ilk Batı'da çıktı. Sonra İstanbul'un kent yaşamıyla İslam alemine örnek olduğu, buna ulaşmamız bu bilgilerden zor. üç. Kentlerde günlük hayatı kolaylaştıran gelişmeler, yolların yapılması, kaldırımların yapılması, bunlara ulaştık. Cevap bir ve üç D seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda İstanbul, Bursa ve İzmir gibi şehirlerin nüfus artışı yaşamalarında etkili olan nedenler arasında gösterilemez? A. Savaşlar sonucunda kaybedilen yerlerden Anadolu'ya yoğun göçlerin olması. Evet, on dokuzuncu yüzyılda biz özellikle Balkan topraklarında ciddi kayıplar yaşadık ve oralardan Anadolu'ya göçler oldu. Bu doğru. B. Osmanlı yönetiminin kent nüfusu artışı için halkı teşvik etmesi. Şimdi on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı yönetimi böyle bir şeyi teşvik etmez. Çünkü Osmanlı bir tarım devletidir. Kırsaldan kente olan göç tarım arazilerinin boş kalmasına yol açacaktır. Böyle bir politikası yoktu Osmanlı'nın. Cevap ortaya çıkmış gibi oldu. Yani B seçeneği. C'ye de bakalım. Şehirlerde iş olanaklarının daha iyi durumda olması. Şehirlerin nüfusunun artmasında bu etkilidir. E, sanayileşme de oluyor Osmanlı'da yavaş yavaş. D. Köylerden kentlere yoğun göçlerin yaşanması. Bu illerde İstanbul, Bursa ve İzmir'de evet bu e, bir sebeptir köyden kente olan göç. Ama Osmanlı yönetiminin bunu teşviki diye bir durum yok. E. Büyük kentlerde hayat koşullarının kırsal kesime göre daha iyi durumda olması da tabii ki kentleri cazibe merkezi haline getiriyordu. Cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde basın hayatı gelişmeye başlamış, birçok dergi ve gazete çıkarılmıştı. Ancak bu basın yayın araçları zamanla mevcut yönetimi eleştiren yazılara yer vermeye başlamıştı. Aşağıdakilerden hangisinin bin sekiz yüz altmış dörtte yönetime muhalif basın organlarını cezalandırmak ve oluşabilecek sorunlara karşı alınan bir önlem olduğu söylenebilir? Şimdi buradaki seçenekleri incelediğimizde basın yayınla ilgili olan sadece A seçeneği zaten. Cevap A. Matbuat basın demek. Yani matbaanın çoğulu galiba, yanlış bilmiyorsam. Matbuat oradan geliyor. E, Muharrem Kararnamesi, Mecelle, Kanun Esası, Şeriye ve Evkaf Vekaletinin ne olduğunu yanına yazdım. Mesela Muharrem Kararnamesi dış borç ödemeleriyle ilgilidir Osmanlı'nın. Yani ben borcumu ödeyemiyorum diye bir kararname çıkarmıştır. Muharrem Kararnamesi odur. Bir bakıma iflasını açıklamıştır ekonomisinin. Ve sonrasında da zaten Muharrem Kararnamesi'nin peşinden de Düyun-u Umumiye İdaresi kurulmuştu. Cevap A seçeneği. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'dan on sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren Frenk modası görülmeye başlanmıştır. on sekizinci yüzyılın iti-, ortalarından itibaren Frenk modası görülüyor. Osmanlı Devleti'nde Frenk modası kavramının durumlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Batı kültürüyle ilgilidir bu Frenk modası. Demokratik yönetim ya da anayasal sisteme geçmekle ilgili değil. Cevap yalnız bir A seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde çıkarılan ilk resmi gazetedir? Osmanlı Devleti'nin ikinci Mahmut döneminde çıkarılan resmi gazetesi arkadaşlar Takvimi Vekai'dir. Kamuoyunu aydınlatmak amacıyla çıkarılmıştı. Daha sonra diğer gazetelerde çıkarıldı. Mesela Şinasi'nin çıkardığı Tasvir-i Efkar gazetesi özel bir gazeteydi. Ama ilk özel gazete Tasvir-i Efkar değildi. İlk özel gazetede Tercümanı Ahval gazetesiydi. Minber gazetesi Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz on sekizde arkadaşı Ali Fethi Okyar'la İstanbul'da çıkardığı bir gazeteydi. Tanin gazetesi ikinci Meşrutiyet döneminin gazetelerindendir. Gazeteci Hüseyin Cahit'in çıkarmış olduğu bir gazetedir. E, Tanin gazetesi İttihatçı bir gazetedir. Sonradan milli mücadeleyi de desteklemiştir. Bu bilgileri de ayrıca vermiş olayım. Burada sizin bilmeniz gereken resmi gazete hangisi, ilk özel gazete hangisi, bunları bilmeniz gerekiyor. İlk resmi gazete Takvimi Vekâi. Cevap B. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda padişah ve yönetime karşı muhalif olan basın yayın organları için önlemlerden hangilerinin basına sansür konulması ile, ile doğrudan ilgili olduğu söylenebilir? bir. Gazete kapatma cezası basına sansürdür. iki. Yazarların sürgüne gönderilmesi de bir sansürdür. Bir daha yazma, bak böyle bir hayat yaşarsın demek oluyor. üç. Devletin gazeteleri denetlemesi. Bu gayet normal bir şey. Burada bir ve iki basına sansür koyma ile ilgilidir. Cevap C seçeneği. Bu bilgilere göre Osmanlı basın hayatı ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılır? Bu bilgilerin yukarıdaki paragrafın sonunda şunu diyor bakın. Ancak Ziya Paşa, Namık Kemal gibi mevcut yönetime karşı olan aydınlar yurt dışında çıkardıkları gazetelerle yazılarını devam ettirmişlerdi. Yani burada basına bir sansür uygulandığını görüyoruz. Şimdi öncüllere baktığımızda bazı yazarlar yönetime karşı kamuoyu oluşturmaya çalışmıştır. Ziya Paşa, Namık Kemal örneği. İki. Osmanlı İdaresi basın özgürlüğüne müdahale etmiş. Birçok gazete çıkarılmış ama bazı gazeteciler, yazarlar yurt dışına kaçmak zorunda kalmışlar. Basın özgürlüğüne bir müdahale olduğunu söyleyebiliriz. Üç. Tüm süreli yayınlara sansür uygulanmıştır. Bunu söylememiz çok zor. Mesela Takvim-i Vekâi resmi gazete. Buna niye sansür uygulasınlar? Dolayısıyla bu yanlış olur. Buradan bir ve ikiye ulaşabiliriz. Cevap D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda popüler kültürün alanlarından hangilerini etkilediği söylenebilir? Popüler kültürden kasıt Batı kültürü ya da uluslararası kültür diyelim. Bu tabii ki sosyal hayatı çok etkiliyordu. Batı tarzı giyim giderek yaygınlaşmıştı. Ekonomi, Batı'nın sanayisi ve Batı'nın tükettikleri bizim toplumumuza da geliyordu ve Batı'nın sanat anlayışı e, tabii ki bizi de etkiliyordu. Osmanlı'nın son dönem mimari eserlerinde bunu görebiliyoruz. Buradan bir, iki, üçe ulaşılabilir. Cevap E seçeneği.
Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyıldan itibaren kadın hakları konusunda önemli çalışmalar yapılmıştır. Özellikle bin sekiz yüz altmış sekiz tarihinde yayın hayatına başlayan Terakki Gazetesi kadınlara siyasal haklardan bahsetmiş ve kadınların aktif şekilde çalışma hayatına katılmalarını teşvik etmişti. Böylece daha sonra kadın haklarından bahseden çeşitli gazete ve dergilerin Osmanlı basın hayatında yer aldıkları görülmüştür. Bu bilgilere göre ifadelerinden hangilerine ulaşılır? Bu bilgilerde Osmanlı'da kadın haklarından bahsedildiği görülüyor. Şimdi bu bilgilere göre Osmanlı'da kadınlara baskı yapılmıştır diyemeyiz. Kadın hakları kanunla güvence altına alınmıştır diyemeyiz. Yukarıda bir kanun yok çünkü. Ama gazete çıkmış bununla ilgili. Gazetelerde halkı bilinçlendirir. Yani kadın haklarındaki bilinç zamanla gelişmiştir diyebiliriz. Cevap yalnız üç, C seçeneği. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda başta Paris olmak üzere büyük Avrupa şehirlerinin kentleşme özelliklerini takip etmeye başladı. Bu dönemde Avrupa kent planları örnek alınarak İstanbul ve çevresinde modern mahalleler kuruldu. Bu mahallelerde ahşap binalar yerine taş binalar yapıldı. Ayrıca önceki dönemlerden farklı olarak mahallelerde gayrimüslimlerle Müslümanlar bir arada yaşamaya başladı. Osmanlı kentlerinde yaşanan bu gelişmeler değişimlerinden hangilerini beraberinde getirmiştir? Şimdi Müslümanlarla gayrimüslimler bir arada yaşarsa kültür sentezi gelişir. Yani kültürel kaynaşma olur. Milliyetçilik hareketlerinin doğması, Osmanlı'da Müslümanlarla gayrimüslimlerin bir arada yaşamaya başlaması milliyetçiliği değil, küreselleşmeyi, e, hoşgörülü toplumu daha da geliştirir. Milliyetçilik Osmanlı'da özellikle Balkan Savaşları'yla çok güçlenmiştir. Kaybedilen topraklarla milliyetçilik çok güçlenmiştir. Bununla değil. üç. Avrupa kültürü sosyal hayatta etkili olmuştur deriz. Cevap bir ve üç, C seçeneği.